Bugün siparişimizi yapalım. O orta büyüklükte istediği için orta büyüklükte kutu. Biraz asmış. Açalım. Arkadaşımız ayna istemiş. Bir ayna koyalım. Bunu zaten biliyorsunuz ne? Bir tane bundan istedim. Bundan istememişsin ama ben sana bir tane hediye koyayım. En çok sevdiğimi. Hediye gibi. Bir tane bundan istemiştim ama hangisini söylemediği için ben de bunu götürdüm. İnşallah beğenirsiniz. Bir tane kromlu kalem. Bir tane sinirli defter, not defteri. Ben 10 tane kart istemiştim. Ben de 5'ini kromi, 5'ini sinirli yaptım. Olarak da hediye olarak da farklı şeyler koydum. Böyle. Bir tane sticker. Kurbağalı birisine hediye ediyorum. Biliyorsunuzdur böyle stickerlar kesmiştim. Bunları da buraya atalım ve kapatalım. Daha çok sipariş vermeyi unutmayın.